Günlük hayatta birçok stres faktörüyle karşı karşıyayız. Akademik zorlantılar, partner ilişkilerindeki çatışmalar, meslek seçimindeki kararsızlıklar, ekonomik zorlantılar ve dahası. Genç olmaksa tüm bu stresi sırtında taşımanın yanı sıra ben kimim sorusunu içinde barındırır. Stresimizi azaltmanın en kolay yollarından bir tanesi kendimizi tanımak, bize nelerin kaygılı hissettirdiğini anlamak ve düşüncelerimizin farkına varmaktır. Egzersiz yapmak ve kendimize vakit ayırmak da stresle mücadele konusunda yapacağımız etkili yöntemlerden birisidir. Uzun süre strese maruz kalmak kişiyi hem zihinsel olarak hem de fiziksel olarak yorar. Tam da bu noktada egzersizler zihinsel ve fiziksel olarak rahatlamanıza yardımcı olur. Unutmayın, stres yönetimine karşı en büyük gücümüz zihnimizi kontrol etme yeteneğimizdir. Videoyu buraya kadar izlediysen seni tebrik ederim. Çünkü neredeyse herkesin yaşadığı stres problemini çözmek için bir şeyler yapıyorsun. Bu videoyu izliyorsun, buraya kadar gelmişsin. Seni gerçekten tebrik ederim. Ama az önce de söylediğim gibi aslında stres problemi neredeyse herkesin yaşadığı bir problem. Çünkü günlük hayatta çok fazla stres var ve bununla mücadele etmek kolay değil. Ve bugüne kadar bize öğretilen şeylerle stresle mücadele edilmiyor. Yani en fazla ne oluyor? Bir stres bitiyor, diğer stres başlıyor. O stres bitiyor, diğeri başlıyor. Stressiz bir hayat imkansız. Ama gerçekte böyle mi? Bence böyle değil. Psikoloji bunu söylemiyor. Çünkü stressiz de olsak biz gelişim gösterebiliyoruz. Stressiz de olsak biz yaşayabiliyoruz. Stressiz de olsak başarabiliyoruz. Aslında stresin bizim başarımızdaki bir gereklilik olduğunu bize pompalayan bir eğitim sisteminde büyüdüğümüz için stresi bırakamıyoruz. Ama bırakmak istiyoruz. Yani anlamsız çabalar. O yüzden bu videoyu izlemen çok faydalı. Buraya kadar geldiysen sona kadar da izle. Çünkü çok önemli bilgiler var. Dediğim gibi bugüne kadar hep yanlış şeyler söylediler ve stres konusunda hep aslında stresi bize övdüler. Stresli olmalıyız. Şimdi de kurtulmaya çalışıyoruz. O yüzden senin için bir kitap yazdım. Sistematik bir şekilde stresi nasıl yeneceğini, iç motivasyonunu ve içindeki yaratıcı gücü keşfedip nasıl başarılı olacağını anlattığım bir kitap yazdım.
Bu kitabın biraz hikayesinden bahsedeyim istersen. Ben birçok şey yaşadım hayatımda. Zaten bunu kitabımda da yazdım ama çok şey yaşadım. Çok şey tecrübe ettim. Birçok yarı yolda bırakılmalar, birçok dolandırılmalar, birçok ayrılıklar vesaire vesaire. Aslında bunların çok bir önemi yok. Ama bunların hepsi beni düşürdü, ben tekrardan ayağa kalktım. Düşürdü, tekrardan ayağa kalktım. Ve okuduğum bölüm olan psikoloji bana bu konuda çok yardımcı oldu. Çünkü yaşadığım neredeyse bütün problemleri anlayıp, özümseyip tekrardan kendime dönüp tekrardan bir şeyleri başarabiliyorum. Ve bu gerçekten güzel bir şey. Kitabım hakkındaysa şunu söylemek istiyorum. Kitabımsa bu yolda gösterdiğim hem akademik bilgi hem de tecrübelerin bütünü olarak oluşturduğum mükemmel bir kitap. Bunu neye güvenerek söyleyebiliyorum? Şöyle, kitabımı ilk oluşturdum, yazdım. Sonra dedim ki hadi ben bu kitabı okuyayım. Okudum. Dedim ki mükemmel bir kitap. Sonrasında şöyle düşündüm. Acaba bu benim kitabım olduğu için mi ben böyle hissediyorum? Yani benden başka okuyan insanlar da bu kitabı beğenecek mi? Sonra en yakınlarıma kitabı okuttum. Onlar da çok beğendi. Dediler ki bütün sorunlarımızı çözmemizde bize bu kitap çok yardımcı oldu. Güzel. Sonrasında dedim ki güzel, siz beğendiyseniz diğer insanlar da beğenir. Sonrasında Instagram'da kitap satmaya başladım. 50'nin üzerine kitap sattık Instagram'da. Çok güzeldi. Bütün geri dönüşler mükemmeldi. Çünkü bütün insanların sorunlarını çözebiliyordu kitabı. Sorunun temeline inip o sorunu ortadan kaldırmak. Kitabım bu konuda çok başarılıydı. O yüzden Instagram'dan çok güzel geri dönüşler aldım. Sonrasında Instagram'da mesaj üzerinden sattığım için kitabı dedim ki YouTube'a geçmeliyim. Fikirlerimi, düşüncelerimi anlatıp insanların almalarını sağlamalıyım. Hem daha aktif, daha iletişim içinde oluruz, daha güzel olur. Şimdi de YouTube'dayım. Sonrasında bu videodayız. Kitabım temelinde şunları anlatıyor. Hemen içindekilerden bahsedeyim. İçinde vaka incelemeleri var, motivasyon çalışmaları var ve meditasyon çalışmaları var. Vaka incelemelerinden birçok sorunu aslında diğer insanların nasıl çözdüğünü görerek ilham alacaksın. Meditasyon çalışmalarıyla kendini daha iyi anlayacaksın. Ve motivasyon çalışmalarıyla içindeki yaratıcı gücü açığa çıkarmayı öğreneceksin. Ve bu bir anlık geçici bir motivasyon değil, sürekli bir motivasyondan bahsediyorum. İçten yanmalı bir motor gibi düşünebilirsin bunu. Ve kitabımın en önemli özelliklerinden birisi de e-kitap olması. Yani bu kitabı alıp sesli kitap olarak dinleyebilirsin. Bu da çok büyük bir avantaj aslında. Çünkü hepimizin aslında kitap okumaya çok fazla vakti olmayabiliyor. Ben senin vaktin olduğunu düşünüyorum. Çünkü kişisel gelişimine önem veren bir insan olmasaydın buraya kadar gelmezdin. Benim söylediklerimden bir şeyler anlıyor olmasaydın burada olmazdın. O yüzden ben senin bu kitabı bitirebileceğine de inanıyorum yani.
Açıp sayfa sayfa okuyarak da. Yani dijital bir ürün. Muhtemelen telefonundan, tabletinden veya bilgisayarından okursun ama sayfa sayfa da okuyabiliyorsun. Ve kitabımın en önemli özelliklerinden birisi, en çok inandığım şeylerden birisi olan şununla bağlantılı. Başarı eylemde olmaktır. Eylemde olan başarma yolundadır. Ve muhtemelen de başarır. Eylemini bitirmediği sürece. Olmuyormuş deyip bırakmadığı sürece. Ve şu an bu kitaba olan merakın arttıysa hemen gidip alabilirsin kitabı. Hemen indirip hemen okuyabilirsin. Ve 1,5 saat içinde hayatını tam anlamıyla değiştirebilirsin. Tam anlamıyla. Çünkü hiçbir şekilde böyle bir kitap okumadım. Hiçbir şekilde yani. Çünkü bu kitabı ben yazdım. <laughs> Ve neredeyse hiçbir yerde olmayan bilgileri yazdım içine. Hem akademik bilgi hem de tecrübe. Sana bahsetmek istediğim diğer bir konuysa şu. Başarılı ve başarısız insanları gördüm. Birçok kez başarısız ve başarılı oldum. Başarının temelinde yatan şeylerden birisinin şunun olduğunu fark ettim. Başarılı insan eylemde. Bilgiyi öğrendikten sonra direkt o bilgiyi uyguluyor. Başarısız insanlarsa bilgileri alıyor, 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 alıyor. Uygulamıyor o bilgileri. Ve o bilgiler onda yük oluşturuyor, stres yapıyor. Başarılı insanlardaysa o bilgi lazım, alıyor, kullanıyor, başarıyor. O yüzden şu an eylemde olmalısın. Kitabıma inandın mı? Stresini bitirmek mi istiyorsun? Hemen kitabımı al ve oku. Ve stresini bitir. Hemen. Tutma üzerinde. İnanmamış da olabilirsin. O zaman ne yapacaksın? Bana soru sor. Çünkü ben sana stresini bitirme vaadi veriyorum. Çok büyük bir vaat değil mi? Hemen bana soru sor. Sorularına yanıt aldıktan sonra inanırsan hemen o zaman al. Çünkü eylemde olmalısın. İnanan, bilen bir insan eylemsiz kalamaz. Kalırsa ya inancı eksiktir ya bilgisi eksik. Buradan da aslında kendinizi test edebilirsiniz. Kitabımı hemen alırsan hayatın bir anda değişecek. Ve Instagram'daki satış fiyatı 150 lira olan kitabım YouTube'da tanıtım fiyatı olarak sadece 69.90. Bir kahve fiyatına hayatını değiştirebilirsin. Ama top artık sende. Hayatını değiştirmek istiyor musun? Mutlu bir hayat yaşamak istiyor musun? Huzurlu bir hayat yaşamak istiyor musun? Motivasyon dolu, içten yanmalı bir motor gibi içindeki yaratıcı gücü açığa çıkarmak istiyor musun? O zaman kitabımı almalısın. Bizim aramıza katılmalısın. Hadi seni bekliyorum.